Dostlar selamünaleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Sizlere özellikle maddi anlamda sıkıntısı olan can kardeşlerime güzel bir bereket duası, güzel bir rızık duası paylaşmak isterim. Aleyhissalatu vesselam Efendimizin bir hadisi şerifi geldi aklıma bu duayı hazırlarken. Buyurdu ki aleyhissalatü vesselam Efendimiz, kimin rızkı çoğalırsa Allah Teala'ya hamd etsin. Kimin rızkı azalırsa o da Allah Teala'ya istiğfar etsin. Tevbe istiğfar etmek arkadaşlar rızkımızın artmasına vesile olur ha. Onun için yani mümkün mertebe her gün mutlaka yüz tane estağfirullah tesbihiniz olsun. Bunu size illa birinin demesine gerek yok. Her gün yüz tane estağfirullah, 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 estağfirullah. Sıp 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 diye okumayın tabii. Yavaş. Yani acelem varsa on tane oku. Ama güzel böyle. Ciğerden. Hocamız bizim öyle derdi. Ben o tabiri çok kullanıyorum. Ciğerden babacığım. Bir tane oku ama ciğer yansın böyle. Demiş ki ciğer püryan oldu. Aşkın elinden. O aşk lazım yani bize. Şimdi güzel bir duadır hocam. Ayettir, Kur'an ayeti. Onun için ayet olan şeylerde her ne kadar dua mahiyetinde olsa da Kur'an ayetlerini hanımlar özel günlerinde okumuyorlar. Daha sonra okurlar. Onlara başka tesbihlerden okurlar yani. İlla özel güne denk geldi. O zaman ne okursun? La ilahe illallahul melikül hakkul mubin okursun mesela. Tevbe istiğfar okursun. Normal. La ilahe illallah okursun. Müsait olduğunda da bu duayı okursun. Bak şimdi anlatacağım size. Sizlerden bir ricam, videoyu inşallah beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Ben bunu isterim sizden. Başka ne isteyeyim? Duamız şöyle kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Rabbi inni zalemtu nefsi faghfirli fegafera lehu innehu huvel gafurur rahim. Sadakallahu. Çok güzel bir duadır kardeşler. Sizlere tavsiye ederim. Bunu her gün e, adetli okuyacaksınız. otuz üç defa, doksan dokuz defa gibi rakamlarla okuyabilirsiniz. Eğer gün içinde müsaitsek bir bardak suyun içine okuyup hu diye üfleyerek kardeşler o suyu içebiliriz veya evde kaç kişi yaşıyoruz? Herkes de içebilir. Hem bol rızka, berekete vesile olur, hem de öyle dünyalık verir ki Allahu Teala, lan nereden geldiğini anlayamazsın yani. <laughs> Yani bir şeyler oluyor ama ne oluyor falan demeye başlarsınız. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir duadır. Bismillahirrahmanirrahim. Ekrana verelim şöyle bak duayı. قَالَ رَبِّ إِنِّي ظَلَمْتُ نَفْسِي فَاغْفِرْ لِي فَغَفَرَ لَهُ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.
Kâle Rabbi inni zalemtu nefsi feğfir li feğfere leh İnnehu huvel gafurur rahim. Bu duayı inşallah okuyalım. Bu dualardan çok istifade ederiz ha Allah'ın izniyle. Bi iznillahi teala diyorum hep dualarımın sonunda. Allah'ım dua ve niyetlerimizi makbul eylesin. Bu duaları mümkün mertebe abdestli okumaya gayret edelim kardeşler. Abdestimiz yoksa bir namaz abdesti alalım. Ondan sonra. Çünkü neden? Allah'la konuşuyorsun dua ederken sen. Duayı kime arz ediyorsun ilticanı? Rabbimize söylüyorsun. Dolayısıyla abdestli olmak güzel olur kardeşler. Abdestli olalım inşallah. Ondan sonra duanın belli bir vakti var mıdır? Yoktur. Günün herhangi bir saatinde okuyabiliriz kardeşlerim. Allah Teala Celle Celaluhu maddi manevi bol rızıklar ihsan eylesin. Allah'ım dünyalığınızı bol versin, bereketli versin. Verdiği malın da zekatını vermeyi nasip eylesin bizlere, size, hepimize. Allah Teala Celle Celaluhu kabirde, mahşerde, sıratta, ahirette bize lazım olacak nimetlerden de ihsan eylesin. Manevi zenginliklerden de Rabbim cümlemize nasip eylesin. Allah'ım borçtan, dertten kurtarsın. Fettah isminin hürmetine Allahu Teala Celle Celaluhu hayır kapıları açsın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kardeşlerim, şuraya bir video bırakıyorum. İnşallah onu izlerseniz istifade edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir derste yine buluşuruz inşallah. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.